Şimdi Furkan, bizim zamanımızda sen zaman o zaman portakalda vitaminli yoktun ya, ben elli yaşındayım ya. O zaman demiştim. Şimdi ben de Furkan'a sorayım dedim. Acaba bir buzağı olabilir miyim? Cicikler de benim var ya. Hollanda ineği gibi. Acaba dedim ben bir buzağı olabilir miyim? Uzman sensin bilirsin.
Valla tam şu an göremiyorum ne kadarlar ama Sero e,
Kanka bayağı var. Kardeşimsin.
baştaysın sağ olasın.
Kardeşim.
Hollanda'da senden Konstein bile olur.
Ne olur ben koç mu olur?
Konstein.
Konuşmayın ne?
Evet evet.
Kanka bana artık Murat de. Babam Murat koymuş adımı on yaşına kadar.
E,
Bak on yaşına kadar yemin ediyorum.
Mu- Muru da koyabiliriz aslında ismini.
Ha kanka?
Muru da olabilir, Sero da olabilir. İkisi de. Mursero da olabilir aslında. Mursero.
Bu hikaye çok komik değil mi? Gülmedin kanka. Çok komik bir hikaye.
Kanka bu hikaye çok komik de e,
Babam adımı Murat koymuş. Düşünün. on yaşıma kadar beni Murat diye çağırdı. Ben nasıl kadın gibi gözükebilirim? Silikon yaptırdım en son. Başka çarem yoktu.
valla Sero sen herhalde biraz e, doğru ya. Yani erkek olacakken kız olmuşsun.
Dominant bir tipim böyle.
Yarı yarıyasın yani sen şu an. Sen de bundan sonra benim bir dostumsun.
Kardeşim.
Dostum.
He. Kankanım.
E, hem kanka hem dost.
Asker arkadaşı gibi düşün.
Çünkü dost hem erkeğe, erkeğe de deniliyor ya dostumsun.
Evet. Evet.
Can sen akşam ne zaman okey'e gidiyorsun?
Hayır sen anlıyorsun ya bu işlerden. Buzağı doğurtmayı falan. Acaba dedim ben annemden öyle çıkmışım ya. Acaba dedim hani olabilir mi? Böyle de kadın. Dedim hani bir sorayım kankama.
Ya vallahi Sero şimdi e, uzmanlık alalım dışında ya. Ben şimdi hayvansal bölümünde biraz uzmanım da.
Ya.
Yani sen ters gelmişsin ne bileyim vallahi. Tersten mi, tersten de uyanıyor musun hiç?
Tersten benim ayaklarım ters. Bir kere de şey, bir kere de şey söyle adını. Menenjit geçirmişim, ayaklarım buraya buram buraya. Yatarken de enteresan yatıyorum. Duvarda ayaklar benim falan.
Sen onun için elli yıldır tek başınasın, hiç evlenmemişsin.
Evlenme ihtimalim yok. Almazlar beni. Almazlar beni.
Evet.
Yok mu bir hemşerim beni alsın?
Bu arada arkadaşlar buradan Sero Hanım'ın taliplerine duyurulur. Kaç yaş aralığı istiyorsunuz?
Eş arıyorum efendim. Efendim e, kırk ile elli arası olursa sevinirim.
otuz beş olmaz mı?
otuz beş küçük benden. kırk sekiz yaşındayım, olmaz.
Olsun.
Sevmem kendimden küçükleri.
Ee, altmış.
Arkadaşlar kırk yaşla elli beş yaş arası iyidir. Yalnız senin memleketin olsun, senin gibi sempatik ve delikanlı olsun. Hatta çifte düğün yapalım Mia'yla.
Ya vallahi benim gibisi de ne bileyim yani Sero zor bilmiyorum ki inşallah.
Zor değil mi? Sen teksin, muadilin yok.
Ha vallahi.
Hande Yener öyle diyor. kırk bir yaş olur mu diyor. Bakarız.
Eski bu burada mı ya?
Estuci bazı
Bak hemen bana güller geliyor. Yemezler. Yarışma bittikten sonra gül mü atılır?
Neyse biz e,
Gidiyor musun kankacığım?
evvela biz gidelim yavaştan. E, Allah büyüktür ya.
İbrahim hoş geldin. Ne oldu canım?
Ne bileyim vallahi e,
Benim için ümidimi tüketmeyeyim ya. on K mı yaptınız bunu?
ümidini
Kurban olayım ben size. Furkan kanka.
ümidini tüketme, Allah'tan da ümit kesilmez.
Kesilmez Furkan. Senin çetinden şeyliyim, ümitliyim. İlla bir şey çıkacaktır bana kısmet.
İlla bir kısmet çıkacaktır. E, Allah
Ama sen hep ara.
Allah yokluğunu göstermesin.
Söyle yani.
Allah analı babalı büyütsün inşallah.
<laughs> Amin. Kendine iyi bak. Uğrayacağım bir ara sana.
Sağ olasın. Sen de kendine iyi bak. Allah'a emanet ol Sera.
Sen de canım benim. Öpüyorum.
Sağ olasın.
Mia'ya da selam söyle. Hoşça kal.
Biz de aleyküm selam. Allah razı olsun. Görüşürüz.
Hoşça kal. Red Bull.
Oğlum kadın kendine Hollanda dedi ya. Arkadaşlar Nia e, biraz sonra gelecek abi. Bavulunu topluyor. Malum artık Erzurum'a gelme günleri baya baya azaldı. Baya baya azaldı. Yani vallahi ne bileyim. Aha Adem burada. Fişlerini dağıttım ki inşallah yarışı yoktur ya. Arkadaşlar biz yarışmayı geçtik abi. Reddetti, yarışması var herhalde ya. Hafız burada. Yakup abim teşekkürler. Karapapak abim hoş geldin. Arkadaşlar Nia birazdan gelecek abi. Valla bilmiyorum, belki on bir gibi, on bir buçuk gibi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, neden e, hemen kabul ettim biliyor musun? Öncelikle tebrik ediyorum.
Ne?
Yarışmayı izledim. Ee, ben de oradayım da tabii çok kalabalıktı, göremedin.
Gördüm gördüm.
Ee, tebrik ediyorum. Ee, Allah devam Allah devamını nasip etsin.
Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Ee, bu sıralar başımdan benim biraz sıkıntılı olaylar geçiyor kardeş. Vallahi elim elimde olduğunca geldim.
Baba sıkıntı yok yani.
Ee, hakkını helal et.
Başlasın. Senin bizi tebrik etmen bile bizim yanımızda olmanın bir göstergesidir yani.
Eyvallah. Yani inan, inan ki e, mesele öyle, yoksa gönlümden tabii ki daha fazlasını yapmak geçiyor.
Başlasın. Abi Allah razı olsun.
İnşallah finale kalırsın.
Sıkıntı.
O zaman da elimizde temizde ne varsa şey yaparız yani.
Finale kaldım ki kaldım da kaldım yani. Aldık bugünkü maçı, kaldık yani finale.
Bu tam birinci final mi olmuş oluyor yoksa sadece Live Pro için mi?
Kanka düşün yani senle benim yarışım olacak ha.
He, Live Pro için bu final.
Ha burada burada
Vay! Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet, alırsa arkadaşlar, alırsa Live Pro musun şimdi?
Eyvallah.
Hay aslanım.
Alırsam Live Pro artık Live Pro Live Pro eşit ya savaşacak.
Kim, kim, kim rakip? Gene belli değil değil mi?
Yok rakip bugün aldık maçı ya, belli değil.
Anla ne saçmalık bu abicim. Rakibin hemen ardından belli olması lazım sıralama bittiği gibi. Çünkü adam ne ara duyuracak?
Abi halen yarışlar
Öğlen, öğlen ikide haber veriyorlar ya.
halen, halen yarışlar devam ediyor ya, onun için belli bir şey yok.
Tamam, bittiği an mesela on ikide bellisinler abi. Gece.
Yani yarın muhtemelen belli olacak diye düşünüyorum. Çünkü e, tarih belli arkadaşlar.
Bir zahmet. Tarih ne zaman?
Ya tarih mesela bugün kaç Kasım abi? Öyle belli de mesela.
Hayır, şu an iki gün ara, mesela bir gün ara var mı yoksa her gün her gün mü?
Yok yok bir gün ara yok galiba. Direkt herhalde yarın akşam yarışıyoruz ya. Çünkü bugün bir...
Ee, Allah kolaylık versin ya. Vallahi o stres şu an aklıma geldi, karnıma ağrılar girdi ya.
Bugün kaç Kasım arkadaşlar? Bugün kaç Kasım?
<laughs>
Bugün dört mü?
Bugün kaç Kasım? Ee, bugün yok canım, bu kadar değil ya. Bir ya bugün bir. Ne dördü?
Bugün bir abi. Bugün tamam, bugün bir yarışma oldu. Bakın yukarıda büyük karşılaşma yazıyor. Yarın da iki Kasım yazıyor. Demek ki yarın yarışma olacak ama liste gözükmüyor. Yarın var var.
Aynen yarın yarın belirlenecek de yani on, on ikide mi artık belirlerler? on iki birde mi belirlerler? O saatten sonra.
Ya öğlen belirlerler. Bilmiyorum ki ya o. Abi ne olacaksa yarın olacak ya. Tırsıyorum ama.
Kim? Ama rakipler güçlü ya.
Bilmiyorum.
İnşallah inşallah çok büyük rakipler gelmez.
İşte bilmiyorum.
Kolay bir rakip gelir de alır alır çıkarsın kardeşim inşallah.
Abi işte daha, işte daha. Bak yine yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim. Bu sefer elenseydim şu an bir şey olmazdı da. Hayır bu finale
Beni bir daha etkinliğe sokmuyorlar. Ben ne zaman etkinliğe gireceğim kardeşim? Herkes girdi bu sefer, ben yokum ya.
Abi sen bir kere aldın Liverpool'u. Sen ben sana o gün yenseydim
Bir de bir tane daha büyük yayıncı almaz mı kardeşim benimle beraber?
ben sana o gün yenseydim bugün sen yarışıyordun benim yerime.
Evet. Vay be.
İşte ben.
<laughs> Sen kardeş, sen, ben sana dedim o zaman da söyledim. Seni dedim elinde Allah'ın verdiği büyük bir nimet var. O izleyicin kitlen. Adamlara zaten kırk bin kafadan vuruyorsun.
Evet, Allah razı olsun.
Bu çok büyük bir nimet, çok güzel bir şey. İnşallah daha fazlası olur. Yarınki etkinlikte size de ben bir şey söylemek istiyorum. Bak karşıda otuz bin kişisiniz, bir çift tıklayın lan. Özür diliyorum arkadaşlar. Bir serzenişte bulunmak istedim. Senin destekçilerine söylüyorum. otuz bin kişi üç, üç, üç puan verme hakkı var değil mi?
Yani.
doksan bin puan yapabiliyorsunuz ya. Adamların anasını ağlatırsınız var ya, bir elli bin altmış bin puan yapsanız <laughs> içinden geçersiniz. Niye yapmıyorlar anlam veremiyorum yani.
Sen kabul et şimdi senin. Şimdi Berjaki abim hoş geldin. Şimdi senin içinden geçeceğiz aslan parçası.
Valla ben de şu anda gördüğüm kadarıyla kimse yok. Olabilir.
Vallahi abi senin adamın yukarılarda ismi ismi geçiyor. Bilmiyorum artık.
<laughs>
Bilmiyorum artık.
Aynı anda okuduk, aynı anda. Abi adam adam ne yapıyor şu anda? Etkinlikte birçok kişiye destek oluyor. Değişik deli bir adam ya. Ayarsız ya. Başka bir şey.
Abi o adamdan rica ediyorum. Yarın akşam bulaşmasın hiçbir şeye ya.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi bak? Onun sana aslında bir şeyi yok yani.
Ben biliyorum, biliyorum da.
Sana bir garezi yok yani. Özellikle bir hareketi. Hatta var ya, yemin ediyorum. Bak bak yemin ederim. Sen beni bir ara üst üste üç dört kere yendin ya. Bak hepsinde gelecekti. Kendisi hatta söylüyor. Ben çağırmıyorum bak. Geleceğim diyor.
Benden önce herhalde Alex'le mi ne yayın yapıyor musun sen?
Evet.
Alex'le seni yendiği zaman ya da gün içerisinde başka birisinin yayınına gidip olur da kazandılarsa senin karşında ayıp olmasın diye gelmiyor. Diyor ki daha sabah yendik diyor ya da bir saat önce diyor geldik diyor.
E yani bir zahmet artık. Bir zahmet gelmez.
Artık diyor çocuğa ayıp olur deyip yemin ederim o yüzden gelmedi bak.
Bence de olur. Olur ki. Olur yani.
İşte o sen aslında şunu istemiyor yani. O sen ona veya kitlen ona düşman olsun istemiyor. Öyle bir derdi yok adam.
Ya estağfurullah, estağfurullah.
Sana özellikle yani geçeyim karşısına da işte elimden geleni yapayım yapmıyor yani. Denk geliyor.
Aynen.
Öyle yani. Senin abiler mesela her P K nasıl bana denk geliyorlar?
Abi.
Öyle yani. <laughs>
Ya biz yine sana...
O da var ya bak durup durup şey yaptı yani. Ee, arada bir geldi. Şey, başkası olsa mesela ağlatacak asfaltı ama sen olduğun için özellikle böyle biraz hassas davranıyor sana. Üzülme ağlama diye.
Evet, evet. Evet. Tıpkı seni her gün ağlattığımız gibi haklısın vallahi ha.
<laughs> Vallahi ya inanılmaz.
Arkadaşlar sizden ricam bir onar defa tıklayalım.
Bana bak revaçta sürekli ilk sıradasın bakıyorum iki gün üst üste.
Abi Ravaş'ta bizden biri ne bileyim ya o zorlar yani biraz.
Hmm, görürsün sen. Bak bu hafta bugünlerden ne ya, çarşamba mı? Bu hafta bir gün oraya pusu atabilirim her an. Ayağın denk al.
Abi atamazsın ki.
Görürüz bakalım.
Onun pususu olmuyor Hafız.
Hiç, hiç belli olmaz.
E de at da görelim o zaman.
Abi P K'lar devam ediyor ya, etkinlik için işte sevdiklerine destek oluyor abi o yüzden. yirmi altı tane yirmi altı tane gül. Oğlum orada orada puan kasmak basitmiş ki ya.
Arkadaşlar.
İki jetonluk bir şey atıyorsun yirmi kat sayılıyor.
Puan kasmak basit de.
on K, on K atsam mesela o iki jetondan yirmi kat sayılıyor, iki yüz bin yapıyor zaten. Şu an on K attırsam geçerim seni.
Abi ba tamam geç de görelim, biz de diyoruz ki bir görelim bakalım nasıl geçiyorsun.
<laughs> Ama her yerde rekabet arıyor.
Yani biz de merak ediyoruz.
Acun Ilıcalı'yı geçtin lan. Vallahi Survivor'ı geçtin. <laughs> yirmi altı tane gül. Lan beni güldürdü, iki katı açamadım şu anda.
Abi ya Allah ya bismillah. Niye gelsin? Oğlum ben Niye'nin yayın şeyine karar vermiyorum ki arkadaşlar. Ben de diyorum gelsin. Şu an işi var. İşi var da şu an. Abi bunu yenelim ya. Bak bunun adamı gelirse beni yer ha. Vallahi billahi. Enes abi teşekkürler. Faydalı abim çok sağ ol. Şu an üç katı. Böyle bir on bini geçsek tamamdır herhalde buna ya. Eşref abim teşekkürler. on kere de tıklayalım. Çat pat. Çat pat yargıç hat senin o Allah'ına kurban. Dinara. Dinara teşekkürler. Eşref abim çok sağ ol. Abi Revaç'ta birdeyiz. Diğer sıralamada zırtındı. Çok aşağıdayız lan. Derya teşekkürler Derya. Derya. Her gün yayına gel. Bu hangi Derya? Geçen günkü Derya mı? Yok bu başka Derya. Olsun Derya sen de her gün yayına gel ya.
Hertoş abim teşekkürler. Bu arada arkadaşlar e, yani o şey yani o bilekliklerden dağıtalım ya. Şu an mesela geliyor ya, bir kere üstüne basarsanız zaten sizi oraya gönderiyor. Bugün yine bir olalım, ne yapalım? Ha valla. Saat on bir yani. Bugün yine bir bir olalım yani. Pek önemli bir şey de değilmiş ama ne bileyim yani birdeyiz, bir olalım dedim birden. Çok sıkıntılı ya. Reşit abim teşekkürler. Reşit abim. Reşit Zengin İnşaat. Her gün burada abimiz, Allah razı olsun. Tabi herkes hemen hemen her gün burada da. Onu görüyorum yani Reşit abi. G F B. Hoş geldin G F B. Neyse arkadaşlar bir eldiven alırsak sizde dursun. Gördünüz yani bugün siz eldiven için. Amir Jibo. Amir Jibo senin o Allah'ına kurban. Amir abim çok sağ ol. Ne oldu şimdi? Oğlum halen saatlik sıralama yazmıyor. Ban man mı yedim be? Ban yedim herhalde ha.
dört dakika var. Niye ban yiyeceksin ya? Saatli sıralamada Vedom diye bir adam altı yüz doksan beş kalmış kesin.
Hafız bir.
O Vedom Murat o mu? <laughs> Atabey var.
O da o.
Ulan arkadaş.
O. <laughs>
Şeyle yapmış herhalde. Kimle yapmış? Marul kafayla mı yapmış?
Marul'la Marul. Marul yenildi herhalde ya.
Ma- Marul ne almış?
Marul yenildi yenildi.
Marul altmış altı kalmış. Fena yapmışlar. Gene bir milyon vurdu herhalde.
Abi Delviago'nun finale gelmesi lazım ya.
Finale kesin gelmesi lazım.
Yemin ederim.
Sana Fero'nun da gelmesi <laughs> lazım.
Yoksa yani yiyecekler vallahi billahi.
Caydırıcı özellik olarak Fero'nun da gelmesi lazım. Bak sana yarın Onur Servik'in gelmemesi lazım. Bu Vedom kimse ben tanımıyorum, onun da gelmemesi lazım.
Ha vallahi ya, o ikisi bana denk gelmez.
Yani o ikisi gelmezse sende sıkıntı yok bak. O ikisi gelirse çok zorlayacaklar seni.
Ha vallahi ya. Oğlum yine korkuyorum ya. Vallahi şu an korku sardı beni ya.
Yoksa <laughs>
Yemin ederim ya. Oğlum yenileceğim ya.
Tamam bak şimdi ekran kaydını alıyorum. Bir konuşma yap, Atabey abiye göndereyim.
Oğlum bu konuşmamdan şey olmaz. Adam bu konuşmadan şey olmaz.
Ha, bir konuşma yap. Ama şu bir dakika şunu kapatalım ki beni yendiğini görürse sinirlenmesin. <laughs>
Atabey abi yarınki Liverpool'da lütfen karşıma geçme ya. Rica ediyorum. Sen de bizim bir abimizsin. Biz de o Liverpool'u almak istiyoruz. Hani Bize de gel demiyorum.
Bir önceki, bir önceki, bir öncekinde de sona geldin.
Karşıya da git demiyorum. Yani sen karışma abi yarın. Rica ediyorum.
Bir önceki etkinlikte de sona kadar gelmiştin, anlat.
Ricadır yani. Evet evet. Ne diyeyim?
Bir önceki etkinlikte sona kadar gelmiştin.
Evet, bir önceki etkinlikte sona kadar gelmiştim.
Bu ikinci girdiğin mecbur alman lazım. Kaç senedir TikTok'tasın?
Ha vallahi kaç sene hakkımdır abi ya. Rica ediyorum ya. Ata Bey ya. Lütfen.
Atabey. <laughs> Adam.
Lütfen abi.
Adamın seninle derdi yok abi. Tamam.
İlk defa birine karşıma geçmedim dedim vallahi billahi.
<laughs>
Abi mecbur ne diyeyim arkadaşlar? Ne diyeyim ki abi, elden ne gelir? Ya geçmez de geçmez de. Biz yine de baştan diyelim yani.
Onur Mef bitti arkadaşlar.
Abi Onur Mef Onur kazandı. Yarın bana
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, Fero abi bilerek girmedi değil mi?
Ferah abi ee,
Bence ortak tanıdıkları falan gibi bir şey ben anladım. Ee, benim tahminimce herhalde ya konuştu Onur Sermik ya da ya konuştu ya da tanıdığı için kırmak istemedi.
bence de bence de ondadır. Abi Ferah abi geçen gün Ferah abi aslında Liverpool olarak karışmıyor.
Hmm.
Yani yarışmalara e, pek girmiyor. O öyle birine girdi mi P K'da denk geldi mi içinden geçiyor. Geçen bir bizimkine geldi, o da hani rakibi çok.
Adama baksana abi, caydırıcı güç gibi karışmıyor. <laughs> Karıştığı zaman alıyor çünkü.
Ha valla. Yani bir P K'da da ne bileyim karıştır, karışırsa da herkes bilir yani.
Aynen.
Tuğra abi hoş geldin Tuğra abi. Hadi abi bir sıfır.
İşte o olsaydı biraz zor, zor olurdu yani bazı şeyler. Ben çok bekledim mesela. Ben izledim çünkü onu. Gelir gelir diye düşündüm, gelmedi. Bence işte orada karşı karşıya gelmeme meselesi var. Abi iki devi bir araya getirmeyeceksin. Çünkü ikisi de ikisi de oraya emek vermiş.
Tabii canım.
S iki G Fero dediğin adam elli level. Belki attıklarıyla bir o kadar elli level olmuştur. Atabey dediğin, Atabey dediğin adam da iki ayda gelmiş bu level olmuş.
Yüzdür şu an.
Tamam, attığında onun da hesabı yok. Şimdi bu adamın birisi kaybetse birine yazık, birisi kaybetse birine yazık.
Evet evet.
İkisi de çünkü dev yani. Bunları sen niye birbirine kırdırıyorsun yani?
Tabii canım.
O yüzden yani bence de karşılıklı girmemeleri daha şey, daha iyi.
Ha valla ben de öyle düşünüyorum.
Ben hatta ona dikkat ettiklerini bile düşünüyorum. Bilerek bunun ikisinin de birbirine buna dikkat ettiğini düşünüyorum.
Abi ben bilmiyorum abi.
Evet, Asım abi hoş geldin bu arada. Aleykümselam. Evet, son P K alırsa biter arkadaşlar.
Valla Marul'a geçmiş olsun ya Marul da.
Furkan, e, valla gönlüm, gönlümde var, almanı çok istiyorum.
Allah razı olsun abi.
Eğer yarın da rakibini bir göreyim, elimden geleni yaparım yani. <laughs>
Yani, yani yarın e, ki yarışma eğer yarın.
İstiyorum. Allah ona böyle bir rızık nasip etmiş.
E tabii canım odur da odur.
Bu kadar. Bu kadar yani. Ona ağlamanın, sızlamanın hiçbir, aynen.
Bugün demek ki nasibimizde var mı?
Bir, mesela bir para gittiği zaman mesela hemen İmam-ı Azam'ın ettiği laf aklıma geliyor. Diyorlar ki gemin batmış diyorlar, elhamdülillah diyor. Ertesi gün geliyor, o senin gemin değilmiş diyorlar. Gene elhamdülillah diyor. Merak edip soruyorlar. Dün battı dedik, elhamdülillah dedim. Bugün yok dedik. Yanlış oldu dedik, elhamdülillah dedi. Kalbime baktım diyor, dünya sevgisi var mı?
Üzüntü var mı yani malım gitti diye? Yok elhamdülillah. Tekrar geldiğini görünce gene dünya sevgisi var mı diye baktım. Yok olduğunu görünce gene elhamdülillah dedim. Arkadaşlar otuz beş gül. Bak gene beni konuşturuyor. Şey yapacağım, iki katı açamayacağım. otuz beş gül.
Abi sen sesimi kapat kapat, benimle konuşma. <laughs> Küs benim de. Abi ya la bismillah, üç katı açıldı ha.
Ya gene açamadık abi ya. Gene açamadık.
Yarışma aklıma geliyor ya.
üç kat ya. Abi üç katı nasıl açamıyoruz? beş yüz kişi izliyor ya.
Vallahi.
Abi inanılmaz ya. Vallahi beş yüz kişi izliyoruz ya. Müthişsiniz gerçekten ya. Vallahi kızıyorum ha. Bir gül açamadınız be. Heh, beş katta adamlar giydirsinler şimdi. Abi o hediye değil. otuz, otuz ayrı kişiden gül istiyor. Yani otuz farklı kişiden hediye istiyor. Bir tane otuz puan değil yani. Murat abi. Canın yerim. Lan hem üç x hem beş, beş kat eldiven ya. Yuh be kardeşim be. Asım abinin geldiğini gördüler hemen tir tir titriyorlar ya. Şuna bir aslan vurmamız yok mu abi? Vallahi bak. Deli olsunlar. Varsa öyle bir gücümüz bu sefer kullanın be. Aslanı patlatın bitsin gitsin bu iş. Murat abi bazen öyle veriyor bazen böyle veriyor. Burada vuracak birkaç kişi var. Ahmet Demir eyvallah. Hani benim belki bilmediklerim vardır orasını bilemem ama Murat abi, As- Asım abi, Akbaş sıfır altı bu üçü vurabilir. Ayşe abla. Onun dışında aramızda varsa böyleleri ben tanımıyorum, bilmiyorum. Berkay e, Bey aynen aynen aynen. <laughs> Ayşe abla aslanlar bitti diyor. Emekliliğe ayrıldı arkadaşlar aslan. Ayşe ablanın beslediği aslanlar bitti, kaçtılar. Yenilerini de büyütmek bir iki ay sürer. Ya bir, bir P K daha isterim ya ama bu sefer lütfen iki kat üç katı açalım yani. Layıkıyla bir P K olsun yani. Lütfen. Lütfen. Gene yukarıda tepede bir şeyler dönüyor. Adem Korkmaz'ın yarışı mı var şu anda Furkan?
Vallahi. Gerçi ben yok. Bizdeki abilerimiz gelirse ben de nane yemem. Orada dur. Tabii canım, biz de basit değiliz.
Yarışlar devam ediyor herhalde. Bilmiyorum ki ya.
Ama işte da yine de denk gelmesinler yani. Ha vallahi ya.
Yok, kraliçe diye birisi attı.
Çok korkuyorum ya.
Allah razı olsun diye Furkan.
Kur'an-ı Kerim çok korkuyorum.
Eyvallah.
Başkan abim teşekkürler başkan abim.
Bir gün bir aslan kütleteceğim ama bir şey söyleyeceğim. İkidir eldiven açamıyorum. Bir ciddi bir P K'da alabilir miyim?
Ciddi bir P K?
Evet.
Sadece bir P K mı?